Devlet olarak buraya yeni binalar yapacak.
Hadi atma.
32 seneden beri burada oturuyoruz. Elektrik abonemiz, su abonemiz, evimizin sigortası, kaskosu, her şeyi var. Bilmiyoruz ne olacak. Şimdi yıkıldı, yıkılıyor, yıkılacak. Verdikleri parayla da parayı kendilerine verelim. Bize bir arsa göstersin. Yok, imkanımız yok. Bu yaşta ne yapabiliriz? Ben 65'lik aylığı alıyorum. Eşim efendim engelli aylığı alıyor. 1500 liradan 3000 lira para. Yememize yetmiyor ki. Ne yapalım? Yapacak çaremiz yok. İlk biçilen değer 77.818 lira 80 kuruş. Şimdi de diyor ki 180 bin lira diyor. Bilmiyoruz artık. Hepsi kendilerine olsun. Bize bir yer göstersinler. Ben nereye gideyim bu engelli eşimi alayım da ne yapayım? Askerliğimi yapmışım, oyumu kullanmışım, vatandaşım ya. Hiç benim hakkım yok mu? Vatandaş değil miyim?
Evimizi yıktılar. Bizi perişan ettiler. Eve kira dediler. Bize kiraya tuttuk. Çoluk çocuk fazla diye bizi dışarı attılar. Benim babam 70-80 yaşında adam var dediler. Annem de öyle 70-80 yaşında. Ben onları kime bırakayım? Çoluk çocuk, baban da var dediler, ihtiyar. Çoluk çocuğum da 7 tane çocuğum var, beni sokaklara attılar. 50 milyarın değeri nedir? Ben arsamı istiyorum, evimi istiyorum. Ben şimdi nereye gitsem ev tutuyorum, beni sokaklara atıyorlar. E kalabalıksın, ben nereye kaçayım? Çocuğum var öyle, beni okul zamanı geldi, okula gönderemiyorum. Rezil oldular, perişan oldu. Niye? Ev yok, yurdum yok. Nereye gitsin? Çadırımın içinde bir naylon aldım, 3 milyara yakın naylon aldım. O da akıyor. Yağmurda rezil oldum, perişan oldum.
Bizim evlerimizi yıktılar. Elimize 30 milyar para verdiler. Bizim çocuklar okula gidemiyor, okumuyor. İşten geliyoruz biz. Banyosu yok, suyusu yok. Öyle biz burada biz bu barakanın içinde biz işiyoruz gidiyoruz yani biz. Bizim yerlerimizi attılar, gücümüz etmiyor. Arsa alamıyoruz. Biz bizim yerimizi istiyoruz. Onlar bize 30 milyar verdiler. O parayı ben geri veririm yani. Benim yerimi geri versinler. Evimi yıktılar, ben yerimi istiyorum ben.
Evlerimizi yıktılar. Bütün gördüğünüz arkamız viraneye döndü. Çoluğumuz çocuğumuz barakada sığınıyor. Ama yağmurda ne yapacağız?
Ama banyomuz yok. Ama suyumuz yok. Ama çoluğumuzu çocuğumuzu bir banyo ettirmeye hakkımız yok mu bizim? Çocuklarımız da okula devam etsinler. Yarı okulda kalanlar çok oldu bizim çocuklar. Bu kadar insanlar belki perişan haldedirler. Ama tabii ki bu 30 lirayla biz nereye varabiliriz? 30 lira yiyeceğe mi, giyeceğe mi? Öncelikle bir çadır alamıyorsun 1,5 liraya. 5 metrekare bir çadır 1,5 liraya alamıyorsun. Evimiz geçen yıl yıkıldı, hala bize yer talep ettikleri yok. Susuz kaldık, evsiz kaldık, yersiz kaldık. Arkamda iki kat evimiz vardı, 30 lira para verdiler. Kim aldıysa bunları geri gelsin ki yer mi talep edecek bize, ev mi talep edecek bize, hemen ki gelsin bunları yapsın.
Kentsel dönüşüm adı altında burada vatandaşlara mevcut binaları karşılığında bedeller ödenmiş ve bu insanlara gidin başka yerlerde evler kurun demiş. Ama gördüğümüz kadarıyla kimse bir yere gidememiş çünkü verilen paralarla bir şeyler yapmak mümkün değil. Kentsel dönüşümün mantığı şudur. Şehrin sorunlu yerlerindeki sorunları gidermek, yeniden imar planı yapmak ve buradaki insanların hayat standartlarını yükseltmektir amaç. Ama buradaki insanların hayatlarını yükseltmek şöyle dursun, daha çok mağdur edilmiş. Çoğu gördüğünüz gibi çözüm bulamadığı için çadırda kalıyorlar. Çözülmesi gereken sorunlar var burada, mağduriyetler var. Bu mağduriyetin giderilmesi lazım.